İçeride El Primo var. Aşağıda Stu var. Halen daha bekliyor. Bakalım maç neler yapabilecek. Ona bir iki tane sıktı. Şu an durumu sıkıntı. Ben o zaman şimdiye kadar çoktan ultimi atmıştım ki. Korkmuştum ya öleceğim falan filan diye. Tamam, çok iyi. Yalnız baya baya bir hasar alıyor. Ulti atar mı? Attı. Atarak can çaldı ondan. Güzel. Shelly var. Shelly geldi, Edgar'a saldırdı. Allah'tan aşağıya gelmeyecektir. Yalnız Arshan hakikaten çok şanslı maçları geçti. bir, iki. Alacaktır. Aa, son anda alamadı. Çok hızlı mermisi doldu. Çünkü havaya zıpladığında da Surge zannedersem mermi aldı. Bu şekilde de artı altı kazanmış oldu. Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Evet, bu videoyu iki Haziran iki bin yirmi bir. Doğru, doğru söylüyoruz değil mi? Yanlış olmasın. Aynen, iki Haziran iki bin yirmi bir saat dokuzda çekiyoruz. Dolayısıyla çektiğimiz gibi yükleyeceğiz. Ne yapacağız bu bölümde? Bu bölümde Mortis Solo Rank otuz Karanlık Geçit haritasında yapan arkadaşımızın maçlarını izleyeceğiz. Kanalını dilerseniz sizlere göstereyim. Arshan sıfır bir diye. Bundan öncesinde Belly, Genie, solda bayağı bir karakteri yaptı. İşte Colt olsun, Rico olsun. Bunların da yine videolarını çekmeye çalışacağız. Arkadaşımızın kanalına abone olup zili açabilirsiniz. Diğer videolarını da izleyebilirsiniz. Çünkü bizim klanlarda Mortis'i yapmaya çalışan ama başarılı olamayan bir sürü arkadaş oldu. Benim de en çok çekmeyi istemiş olduğum videolardan bir tanesi Solo Mortis Rank otuzdu. Bu tarz yapan arkadaşlar var. dokuz seviye yapan var, yedi seviye yapan var. Onları da yine kanalımıza yüklemeye çalışacağız. Onun dışında videoyu kanalımızı ilk defa gören arkadaşlar, daha doğrusu benim hesabıma bakacak olursak kısaca böyle de göstereyim. Benim hesabım da bu şekilde. Yaklaşık bir aydır aktif bir şekilde oynayamıyorum. YouTube'la detaylı bir şekilde uğraştığım için. Hesabımız bu şekilde. Ben de daha öncesinde çok oynadım. Oynamış olduğum zamanlar bir ay önce, yani geçen sezon. Yine videolara bakarsanız sağ üstte mutlaka koyacağım. kırk bin kupa olmuş, olmu, ol, oldum adlı videomda. Orada kırk yedinciliğe kadar Türkiye'de yükselmiştim. Maksimum rekorum, maksimum kupa rekorumu da söyleyeyim. kırk bin dört yüz elli yedi. Yani o kadar artık oynayamıyorum ki. Yani oynayamıyorum dediğim zaman bulamıyorum ki. Leon bile dört yüz yetmişte kalmış. Normalde çıktığı gibi yedi yüz elli yapıp bir seviye kanala yüklerdim. Her neyse, bunlar konumuz değil. Konumuz şu anki arkadaşımızın maçları. Maçlarını izleyeceğiz, yorumlayacağız. Bakalım nasıl oynuyor Karanlık Geçit'te, dilerseniz maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, profili bu şekilde Arshan sıfır birin dokuz yüz doksan üçe kadar getirmiş. Sarmal yılan yıldız gücüyle oynuyor. yirmi dokuz rank, dokuz yüz doksan üç kupa. Şöyle atlatalım. Maça başladığında evet bu şekilde başlıyor. Karanlık Geçit diyormuşum ya, yanlış söylemişim. Issız Şelalede giriyormuş. Karanlık Geçit'te başka bir arkadaş giriyordu, onu şimdi atladım. Issız Şelalede giriyor olması bence biraz avantaj. Çünkü niye?
Hiç yük yok. Herhangi birisi yük alıp direkt olarak zorlayamayacaktır Mortis'i. Ve gördüğünüzde sağ üstte Surge'le başladı ve Surge'den direkt olarak kaçtı. Çünkü Arshan'dan ulti doldurup Arshan'ı zora sokabilirler. Mortis'e, Mortis'le eğer oynuyorsanız soloda yapmanız gereken tek şey kaçmak. Çünkü Shelly'ler var, Primo'lar var, e, Bibi'ler denk geliyor, Karlar geliyor. Ultiyi doldurana kadar bir şekilde kaçmanız lazım. Eğer team olduğunuz zaman birisiyle, takım olduğunuzda artık birbirinize güvendiğinizde ondan çok darlamadan müsait zamanda ulti doldurursanız eğer bu sizin çok işinize yarayabilir. Alan daraldıktan sonra gaz da gelmeye yakın ultiyi atıp bir iki kişiden can çalabilirsiniz. Bazı arkadaşlar bu yıldız gücü değil de diğer yıldız gücüyle solo Mortis rank otuz yapmıştı. Yine onların da maçlarını sizlerle birlikte izleyeceğiz. Şu anda bekliyor, zamanın geçmesini bekliyor. Böyle biraz atlatalım. Şu an çünkü burada pusuyor. Başka hiçbir şey yaptı yok gördüğünüz gibi. Tamamıyla oyuncuların azalmasını bekliyor şu an. Şöyle bir dışı, dışarı doğru çıktı. Sonra tekrar geri geldi. Şimdi alan yaklaşmaya başladı. Zaten önemli olan bu solo maçlarda alan yaklaştığında, gaz yaklaştığında nasıl oynuyor, nerelerde duruyor. Onlar, aha sağ üstte bir tane Poco gördüm. Vay canına, o da iyiymiş. Ama bundan sonraki maçlarda böyle daha O P karakterler soloda göreceğiz bu Arshan'ın maçlarında. Shelly var ultili. İki tane Surge görmüştük. Şu an kaç kişinin kaldığını göremiyoruz. Tabletten oynadığı için sol üstte sığmadı. on altıya dokuz, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi boyutunda ayarladığımız için şu anda <laughs> sadece tamamıyla orta gözüküyor. Şimdi Shelly'de yara bandı var. Dolayısıyla zannediyorum ki Shelly orayı açacaktır. Ama bak gördüğünüz gibi Poco orada aksesuar bastı sağ üstte. Can basıyor Poco. Ama bak arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyunun en iyi yeri sol üst. Bak sağ üst çok daha erken e, hasar almaya başladı. Bak şimdi. Şuraya bakar mısınız? Bir daha geri gel. Onun bir canı gitti. Bir daha. Bir daha. Solda hala can kaybı yok. O yüzden en iyisi sol üst. Bak Shelly geliyor. Kaçıncı oldu burada? Üçüncü oldu zannedersem. Aynen üçüncü oldu arkadaşlar. dokuz yüz doksan yedi kupaya kadar çıktı. Hiç saldırmadı. Hiç kimseye saldırmadı. Sadece oraya sağa sola giderek kupa kazanmaya çalıştı ki başardı da. Evet şimdi Edgar var. Bibi var. Yine teamleşme olayı var. Bu sefer zannedersem ulti doldurabilecek El Primo var. Güzel. Çok güzel. Bu tarz savaşçıların olması. Aa, bir tane de Frank var. Tamam artık bu aa, tam istenilen karakterler. Tam oynanılan karakterler soloda. Yine oradan bir tane vurarak ulti doldurmaya çalıştı. Güzel. Gördüğünüz gibi Frank'in ultisi var. Gayet iyi.
Yalnız birbirleri de bayağı sıkıntı. Şimdi ulti dolduracaktır herhalde. Tamam. Çok iyi. Ultiyi doldurdu. Harika. Orada kesmeye çalışsalardı Mortis'i bence kesebilirlerdi ama dediğim gibi team olduktan sonra Mortis'i kesmediler. Bir de Mortis'in canı az kaldığında bazı arkadaşlar satmıyorlar. Özellikle bu tarz maçları izleyince de gördüm. Mortis'in size hiçbir karının olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü soloda Mortis saldırıda öyle yapıyor tamam ama çok sıkıntılı. Her şeyin çok iyi olması gerekiyor. Bütün durumların müsait olması gerekiyor ki Mortis bir şeyler yapabilsin. Yoksa Mortis'i yanınızda tutmanızın çok da bir anlamı kalmayabiliyor. Hatta sizi bile size bile saldırabiliyor eğer e, yarı canınız varsa. Ulti multi yatıyor. Evet, şimdi burayı izlerken bundan, bundan önceki kaydı izlersem izlediğimde konuşurken işte şey yaptım. Tam onların gelmesini bekliyorum veya Frank'in ulti atmasını bekliyorum diye söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Frank tam ulti atarken zaten o e, elindeki balyozu kaldırdığında orada bir işaret çıkıyor. Çalıda gözüküyor. Hemen direkt olarak sağ üste doğru kaçıyor ultisinden. O yüzden bekletiyor bu şekilde. Zaten Frank'in de dışarı gittiğini gördü ama şu an Mortis'in burada beklemesi herkes için en iyisi. Mortis için de en iyisi. Çünkü dışarı gidip boş yere dönmeye gerek yok. Ultiyi de doldurmuş. Adamların yanında dönüp kendini boş yere göstermeye de gerek yok. Mesela şöyle bir gidecek, kendini gösterecek zannedersem. Hani El Primo var. İçeride olan arkadaşlar artık team. Aa, ona bir sıktı ama herhalde bir daha sıkmayacaktır zannedersem. Aynen. Sıksa zaten kaçacaktır. Nişanı bekletiyor. Aksesuar henüz kullanmadı. Az önceki maçta zaten aksesuarlık bir durum yoktu. Bakalım bu maç ne olacak. Gördüğünüz gibi ultiyi, bakın ultiyi sola doğru attığı belli oldu. Mesela oradan onu anlayarak Arshan kaçmadı mesela. Bakın. Sola doğru attığını gördü. İçeride El Primo var. Aşağıda Stu var. Halen daha bekliyor. Bakalım maç neler yapabilecek. Ona bir iki tane sıktı. Şu an durumu sıkıntı. Ben o zaman şimdiye kadar çok daha ultimi atmıştım ki. Korkmuştum ya öleceğim falan filan diye. <clears throat> Attı ultiyi. Bak <clears throat> Mortis ultiyi bekletiyor. Mortis ultiyi attı. El Primo'yu alamaz oradan. Ama güzeldi. Sağda, sadece sağda bekledi gördüğünüz gibi. Team oldu. Ama bu kolay bir şey değil. Yani çoğunlukla kolpaya gelebilirsiniz. Çoğunlukla sizleri oyuncular alabilir. Dolayısıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Solda rank otuz yapmak için bu arkadaşımızın maçlarını izlediğimizde genel olarak oyunda herhangi bir yerde pusmak, ulti doldurabilirseniz ulti doldurmak, etliye sütlüye karışmamak, kenarda geçip beklemek. Canınız azalırsa, çok azalırsa da ultiyi alabildiğine bir iki kişiye atmak ve can doldurmak. Bundan sonra bir maçı daha vardı, onu da izleyelim. Bu da bin kupa üstü zannedersem maçı. Tekrarını izliyoruz. Evet, Tara var. Aşağıda Atomic Primo var. Şimdi Primo'dan kaçması gerekiyor çünkü direkt olarak Primo'lar eritebiliyor. Taralar çok sıkıntı. Taralara hiçbir zaman ulti vermemeniz lazım. Taralardan uzak durmanız lazım. Çünkü taralar hiç affetmiyor.
Bir iki tane vurdu, sonrasında kaçtı hemen. Çünkü El Primo çok fena şey yapabiliyor. Tamam, o da güzel. Ultiyi doldurdu. Gayet güzel. Bizim Arshan da dolduracak şimdi. Yalnız Mortis'in ultisi, ultisi de hakikaten çok zor doluyor. Aa, gördüğünüz gibi anca doldu. Dolana kadar ömür geçiyor yani. Evet, içeride Tara'nın beklediğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz atlatalım. Aa, aşağılara doğru indi. Ha, maçı mı gösteriyor? Ha, iyi iyi göstersin. Zaten maç tekrarı ya. mister P ulti doldurdu. Ortaya doğru, ortanın aşağısına doğru attı. İçeride bir tane Tara var. Yukarıda Edgar görüyorsunuz. Sağda Surge, Frank hepsi team olmuş. Aşağıda Leon, içeride Tara halen daha beklemekte. Yukarıda Edgar var. Edgar'ın olduğunu görüyor mu acaba? Ona mı dönüyor bilmiyorum ki. Orada beklediğine göre yok, aşağıdakilerine dönüyormuş. Tamam. Evet, kamerayı aşağı indir reis. <laughs> Aşağıda da bakalım ne var ne yok. Edgar'ı gördüğünüz gibi Edgar orada Mortis'e saldırmaya çalıştı ama heh, aşağıya doğru iniyor. Güzel. Güzel. <laughs> Bütün oyunun kaderini Frank belirleyecek diye düşünüyorum ben. Ve de içeride Tara ultisi dolmadığı için Tara ile pek işi yok. Bütün işi Frank belirleyecek. Frank kime saldırırsa orada bir şeyler karışacak ve ondan sonra maçlar devam edecek. Arshan kaydı açtı herhalde. İçeri gitti, yemek yiyor. Kamera şu an baya baya yukarıda. Ha, indir aşağıya dostum. Bakalım aşağıda ne var. Ha, iyi. Bir tane yük aldı en azından Mortis. Yalnız Tara'nın ultisi doldu arkadaşlar. Bu biraz problem olabilir. mister P'nin bütün atışlarındaydı. Bir aksesuar bıraktı orada. Tamam, çok iyi. Yalnız baya baya bir hasar alıyor. Ultiyi atar mı? Attı. Atarak can çaldı ondan. Güzel. Yalnız mister P hakikaten inanılmaz zorluyor. İçeride Edgar'ı görüyorsunuz. İyi, Edgar Mortis'e doğru gelmedi. O da güzel. Orası tamamen şu an. Ha Edgar, neler yapıyorsun? İçeriden resmen kendini daha tehlikeye attın. Shelly var. Shelly geldi, Edgar'a saldırdı. Allah'tan aşağıya gelmeyecektir. Yalnız Arshan hakikaten çok şanslı maçları geçti. bir, iki. Alacaktır. Aa, son anda alamadı. Çok hızlı mermisi doldu. Çünkü havaya zıpladığında da Surge zannedersem mermi aldı. Bu şekilde de artı altı kazanmış oldu. Arşan'ın maçları bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Dediğim gibi genelde pustu, şans arkadaşımızın yanında oldu ve onun çok zorlamadıkları sürece ultisi de dolduğu zaman genelde Mortis'e çok kişi saldırmıyor. Çünkü biliyorlar ki Mortis'e saldırıldığı zaman çok iyi sonuçlar olmayacak. Ortalığı karıştıracak Mortis, ölümüne bile olsa kendisine dalacak. Daldığında diğer oyuncuların da dikkatini çekecek. O şekilde bir hengam, bir kargaşa olacak. Biz de e, öyle random öleceğiz diye düşünüyorlar zannedersem ki Mortis'e o yüzden fazla dalmıyorlar. Ama bu arkadaşlar gördüğünüz gibi Öyle çok e, rakipler sağlam değildi. Edgar'ı gördünüz. İçeride rahat pozisyondayken direkt dışarı atlaması, sonra içeri girip Shelly'nin dik-, Shelly'nin dikkatini çekmesi, sonra mister P'nin soldan boyuna sağa doğru bir atak yapması. Hani aşağıda Mortis'in olduğunu tahmin edebilir. Çünkü dört kişi olduysa eğer, biri sağda, biri yukarıda, biri soldaysa demek ki diğeri de aşağıdadır diye düşünmesi gerekebilirdi ama düşünmedi. Bütün atışını karşıdaki Edgar'a doğru kullandı. Shelly ikisinin de yerini gördü. O yüzden Mortis hiç bulaşmadı. Bu şekilde maçlarını izledik. Bundan sonra bir iki tane daha Mortis solo rank otuz videosu atacağım. Çünkü bunun yeterli olacağını zannetmiyorum. Ben de klipleri şu an ilk defa izledim. Bundan sonra dokuz seviye zannedersem e, Mortis'i paylaşacağım sizlerle. dokuz seviye Mortis'te çok çok daha iyi maçların olduğunu, çok daha böyle meta savaşçılarla oynayan arkadaşımızın savaştığı maçları sizlere aktaracağım, sizlere göstereceğim, sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videonun özeti kaçmak, ulti doldurabilirse ulti doldurmak, team olmak, beklemek. Mümkün değil, çok zorda, çok zorda kalmıyorsa dalmadı, onu gördük. Genelde bekliyor. Hiç etliye sütlüye karışmıyor. O şekilde bedavadan rank otuz yapıyor diye söyleyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Dediğim gibi benim hesabım bu şekilde. kırk bin kupayım. Hani arkadaşlar diyor abi sen de rank otuz yapar mısın? yirmi bin kupada rank otuz yapıp onu videoya atar mısın diye. Bunların hepsi kanalda var. Rank otuz diye oynatma listem var. Solo'da sekiz biti yapmıştım. Ondan sonra B'yi dokuz yüz elliye kadar getirmiştim. Duo'da bazı karakterleri yapmıştım. Sonrasında gene geri kalanı Hot Zone, e, soygun, bir de kuşatma vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde yani arkadaşlar kayıtlar hepsi bir şeyde var. YouTube kanalımda var. yedi yüz ellilerde var, rank otuzlarda var. Rank otuz iki bile var. Bakarsanız rank otuz bir bile var. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.